İstediğim teklifler olmadığı için biraz geri planda kalmış olabiliriz. Çocukluğumun takımında oynamak, kaptanlık yapmak, kupalara kaldırmak bambaşka bir duygu. Şampiyonlukta ileri gideceğini düşünüyorum. Tabii buradaki en büyük faktör yine Beşiktaş taraftarıdır. Ben kendimi yani Beşiktaş'ta özdeşleşmiş Beşiktaşlı İbrahim Toraman olarak görüyorum. Çok büyük zarar gördüm ben. Çok üzerime bir baskı oluştu. Medyada bu konuşuluyor, çok büyütülüyor. Yani saçma sapan bir noktalara geldi. Mourinho'da olsanız ülkemizde maalesef eleştiriliyorsunuz. Yani çok çabuk da eleştiriliyor. Oradaki çocukları gördüğün zaman bir Arda rol model gibi, onların kahramanı gibi. İnşallah başarılı olur.
Emre Bol Yollarda'nın bu hafta çok ama çok özel bir konuğu var. Beşiktaş efsanesi İbrahim Toraman'la beraberiz. Nasılsın İbrahim?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler de iyisiniz umarım.
Ya çok özledik seni. Nerelerdesin sen? Hiç gözükmüyorsun.
Evet, biraz uzakta kaldık diyebiliriz ama zaman zaman yurt dışındayım. Oğlum orada biliyorsunuz. Evet. Onunla beraber yaşıyorum, onunla ilgileniyorum. Zaman zaman İstanbul'dayım. Git gel iki türlü bir hayat yaşıyoruz.
Peki hiç böyle hocalık falan düşünmüyor musun? Senin tertiplerin diyeyim daha doğrusu. Şimdi hocalık yapmaya başladılar. Bir sürü takım arkadaşın hocalık yapıyor. Senin bu anlamda hiç böyle bir şeyin yok mu? Kafanda bir düşünce.
Açıkçası arkadaşlarımı izlediğim zaman mutlu oluyorum. Onların başarısıyla gurur duyuyorum tabii ki. Ya ben şöyle futbolun son zamanlarına itibaren kendimi hocalık olarak hazırlayan birisiyim aslında. Çünkü uzun seneler kaptanlık yaptık. O baskının altında oynadık. Yani son senelerimde özellikle bir hoca gibi düşünen, hoca gibi davranan birisiydim artık. Yani futbolu bırakır bırakmaz da zaman kaybetmeden şeyler aldım. B, A lisansları aldım. Bunlara giderek, zaman harcayarak. Teori olarak da hep şeyleri öğrendiğimizi düşünüyorum artık yani. Ama şöyle, hocalık isteyen biriydim her zaman. Hayallerim vardı, hedeflerim vardı ama doğru yer, doğru takım. Yani belki istediğim teklifler olmadığı için biraz geri planda kalmış olabiliriz.
Ama gelecekte var böyle bir hedefin değil mi?
Ya her zaman var çünkü yurt dışında yaşıyorum şimdi. Alman futbolunu yakından takip ediyorum mesela. Oradaki futbolun neler yaptıkları, ne fark yarattıklarını. Zaman zaman İngiltere'ye gidiyorum mesela. Onları gördüğüm zaman tabii motivasyon kaynağı oluyor benim için. Yani 20 yıla yakındır profesyonel olarak futbol oynadık. Bunların birikimimizi bir şekilde yani Türk futboluna yansıtmak, gençlere hizmet etmek her zaman isterim tabii ki.
Beşiktaş'ta çalışma hayalin vardır mutlaka.
Ya şimdi bütün Beşiktaş, yani bütün derken Beşiktaş'ta özdeşleşmiş, orada bir yeri olan oyuncuların hep hayallerinde vardır Beşiktaş'ta çalışmak. Tabii ki benim hayallerim arasında var ama dediğim gibi önemli olan iyi yerden başlangıç yapıp oralara bir şekilde hak ederek güçlü bir şekilde gelmek önemli diye düşünüyorum.
Özlüyor musun Beşiktaş'taki günlerini?
Özlüyorum tabii ki. Yani dolu dolu senelerim geçti. Çünkü hep oynayarak geçirdik. İyisiyle kötüsüyle çok şey gördüm. Beşiktaş Şampiyonluk yaşadık, kupalar yaşadık, kupaları kaldırdık yani. Benim için anlamı büyük. Yani çünkü çocukluğumun takımında oynamak, kaptanlık yapmak, kupaları kaldırmak bambaşka bir duygu. Var tabii ki hedefim. Özlüyorum da Beşiktaş'ı zaman zaman. Yani her zaman takip ediyorum. Yani dediğim gibi kazandığı zaman, şampiyon oldukları zaman da son derece mutlu oluyorum.
Bu sene Beşiktaş iyi transferler yaptı. Rafa Silva gibi, Immobile gibi gerçekten çok üst düzey futbolcular getirdiler. Takımı da seyrettik artık, 2 hafta oldu. 2 haftadır Beşiktaş'ı seyrediyoruz. Nasıl buldun Beşiktaş'ın yeni takımını?
Beşiktaş iyi bir kamp dönemi geçirmiş, hazırlık dönemini iyi geçirmiş. 3-4 tane çok kaliteli oyuncular transfer edildi. Bunlar son derece kalitelerin yanında profesyonellikleriyle, takıma katkılarıyla bence çok önemli oyuncular olduğunu düşünüyorum. Bunu da son işte hem kupa maçıyla beraber hem de 2 haftaya baktığımız zaman görünen bir şey. Şu anda iyi durumdalar. Bence ligin şu anda en formda, en iyi giriş yapan, en hazır takımı gibi gözüküyor ama lig uzun bir maraton. Buna baktığımız zaman da Beşiktaş'ın bu tecrübesine sahip olduğunu düşünüyorum. Bu oyuncuların kalitesi, mevcut takımda bulunan oyuncular baktığımız zaman şampiyonlukta ileri gideceğini düşünüyorum. Tabi buradaki en büyük faktör yine Beşiktaş taraftarıdır. Mesela son Antalyaspor maçına baktığımız zaman inanılmaz baskı kurdu. Yani rakip takım oyuncularını son derece rahatsız ettiler. Beşiktaşlı oyuncular biraz böyle hani mücadele ortaya koyduğu zaman bundan çok keyif alan bir taraftar görebiliyoruz. Onları sahanın içerisine giriyorlar. Dediğim gibi çok iyi bir taraftarı var. Çok aç. Yani genç de bir takım var Beşiktaş'ın. Sürekli tempo yapan, ileriye giden bir takım var. Bence bu sene iddialı olduklarını düşünüyorum açıkçası.
Ama bir İbrahim Toraman eksik sanki ya. Yani Paulista'nın yanına ne diyorsun?
Paulista bence dediğiniz gibi söyleyecek çok şey yok. Çok iyi bir oyuncu. Bu hafta ama Kolay da fena oynamadı yani. İyi mücadele ettiğini düşünüyorum. Yani zaman zaman açıklara vermiş olsa da. Bilmiyorum tabii yerli oyuncuların olması takımda her zaman bir iyidir. Bir hava katar takımdaşlık adına, taraftara, takım içerisindeki bütünlük açısından. Ama Beşiktaş'ın iyi bir kaliteli bir omurgası ve iyi oyuncular olduğunu düşünüyorum. Yani aramazlar çok fazla.
Aramazlar mı? Ben vallahi arıyorlar bence. 2 senedir arıyorlar hatta.
Yani dedim ki iyi takım içerisinde iyi yerli oyuncular, hani takımı benimseyen, takımı önemseyen, takıma sadık öyle yerli oyuncular her zaman bir katkı sağlar. Takımın bütünlüğü adına, takımdaşlığı adına. Ama takım iyi olduğu zaman, iyi organize olduğu zaman bunun pek bir açığını görmezler diye düşünüyorum.
İbrahim, Gaziantep'ten geldiğinde transferin en önemli isimlerinden bir tanesiydin. Yani adeta yer yerinde oynadı. Şimdi gençler çok hatırlamaz ama yani bizler, biz yaşlardakiler hepsi çok iyi hatırlıyorlardır mutlaka. Beşiktaş'a geldikten sonra diğer büyük takımlardan transfer teklifi aldın mı hiç?
Her zaman aldım. Yani zaten Beşiktaş'ta transfer sürecim çok bir olaylıydı. Çünkü hani aynı gün içerisinde çok fazla telefon trafiği, çok isteyenler. Yani bir iki sene içerisinde görüştüğümüz takımlar çok fazla vardı ama gerçekten çok fazla mücadele ederek tek başıma Antepspor'da çok iyi noktalara geldik. Çünkü hani Ümit Milli Takım, A Milli Takım, Gaziantepspor'da 3 sene dolu dolu geçen bir sezon yani Avrupa kupalarında oynamak. Yani iyi bir oyuncu olarak kendimizi kanıtlayarak büyük takımlara transfer listesine girmişim. Yani 3 büyük takımında Bir numaralı transfer listesindeydik ama gönlümdeki takım Beşiktaş olduğu için Beşiktaş'a geldik. Beşiktaş'a geldikten sonra da diğer takımlardan teklifler aldım. Ama hiçbir zaman yani düşündüm, ya profesyonel hayata düşünüyorsunuz tabii ki ama gönlümden hiçbir zaman oraya gitmek yoktu. Gidemedim de zaten. Beşiktaş'a bir gönül bağım olduğu için her zaman Beşiktaş'ta kalmayı tercih ettim.
Zaten böyle çok fazla takım değiştiren oyuncular böyle hani efsane kategorisine giremiyor kolay kolay biliyorsun. Mesela şu anda sen İbrahim Toraman dediğin zaman bir Beşiktaş efsanesi diyorlar. Ama bir Fener bir Galatasaray yapsaydın aynı şeyi düşünmezlerdi herhalde.
Ya teşekkür ederim tabii sizin <laughs> görüşünüz. Ben kendimi yani Beşiktaş'ta özdeşleşmiş Beşiktaşlı İbrahim Toraman olarak görüyorum. Tabii gerisi nedir onu bilemeyiz. Beşiktaş taraftarların bakış açısına bırakıyorum yani. Onların gönlünde nasıl yer etmişiz, onlar en iyi belirlerler. Dediğinize katılıyorum tabii ki. Ben de bunu o zamanlar düşündüm. Hani belki de Beşiktaş'ta oynadığımın çok çok üzerinde teklifler aldım maddi olarak. İnsanı ister istemez düşündürebilir. Şu zamana bunlara vurduğumuz zaman dolar, euro kurlarında çok büyük rakamlardır ama düşünüyorsun, ediyorsun ama dediğim gibi bunları hiçbir zaman yapamadım. Hani belki başka birileri olsa bunu yapabilirdi. Ben gönül bağım olduğu için yani takım kaptanıyım. Evet, maddi olarak belki daha çok az kazanıyoruz ama Beşiktaşlı İbrahim Toraman olmak, bu camianın ferdi olmak, tarihinde hatırlanmak benim için daha önceliklerimdi olarak düşünüyorum. Bunu da yaptığım için hiçbir zaman da pişman olmadım açıkçası yani.
Kaptan dedin de aklıma geldi. Bir kampta biliyorsun İbrahim Üzülmez'le bir tartışmanız olmuştu. Hatta kavga ettiler, birbirlerine girdiler falan filan. O kolay konu nedir ya? Bunun içeriğini bir senden dinlemek istiyorum esas.
Ben tam bunu merak ediyorum, bunu ne zaman soracaksınız diye.
Ya aklıma geldi şimdi sen kaptan deyince <laughs> aklıma herkes soruyor mu, bunu mu soruyor herkes?
<laughs> Ya. Ya valla bunu herkes soruyorlar. Bizim için kötü bir şeydi. Özellikle benim için kötü bir şeydi. Son derece saçma bir ortam içerisinde kendimi buldum diyebilirim. Onun içerisine çıkmak da biraz zor. Çünkü medyaya artık düştü, taraflara geliyor artık. Bambaşka bir boyuta geçiyor. Belki orada hani suçlu suçlu demiyorum, hiçbir kabahatiniz yokken bir anda olayın tam göbeğinde buluyorsunuz. Sonucunda işte bir sonuç oluyor. Yani burada yaşadığımız olaylardan dediğim gibi yani haklı haksız duruma girmek istemiyorum. Çünkü bunu defalarca daha önce anlattığım için ama çok büyük zarar gördüm ben. Çok üzerime bir baskı oluştu. Dediğim gibi medyada bu konuşuluyor, çok büyütülüyor. Yani saçma sapan bir noktalara geldi. Ben sadece onun içerisindeyim. Bir masum genç bir oyuncu olarak olayları uzaktan takip ediyorum. Yani nasıl bu noktalara geldi onu anlamıyorum açıkçası yani. Dediğim gibi kariyerim adına, Beşiktaş'taki performansım adına çok büyük bana bir zarar olmuştur. Ama bunları açıkçası unutmak istiyorum yani.
Hepimiz unutalım. Hepimiz unutalım. Olur yani takımlarda kavga dövüş olmuyor. Biz bile halı sahada gidiyoruz zaten kavga ediyoruz birbirimizle.
Bu olağan şey futbolun doğasında var ya, bunun bizim takımda da defa yüzlerce olmuştur. Ama özellikle bizim olan olaylarda son derece bu olayın büyütülmesi, medyaya çıkarılması, hani bir suçluymuş, yani çok büyük bir şeymiş gibi abartılması.
İşin altında başka bir şeyler de olabilir yani.
Bence olabilir diye düşünüyorum tabii ki ama sonuçta oradaki en genç oyuncu benim. Oradaki kararı alabilecek biri değilim yani. Sonuçta olay olmuştur ama olayı çözebilirsiniz. Bir şekilde tabii içeri çözülür gider.
İçeride değil mi?
Diyorum ben takım kaptanı olarak takımda çok kavga olmuştu mesela. Ben kendim yani ne yönetim ne hoca bunları tek başıma yani iki kişinin arasını yaparak odana çağırarak veya yanlarına giderek çözdüğüm olmuştur yani. Oradaki öyle bir karakterlerin, öyle yöneticilerin ve bunu yapacak insanlar olduğu zaman Bu sorunlar kolaylıkla halledilebilir.
Dışarı hiç sızmaz bile.
Sızmaz tabii ki yani. O yüzden yani dediğim gibi bu konuda benim şu kadar bir hatam veya bir şeyim olduğunu düşünmüyorum açıkçası yani ama olayın içerisinde kendimizi bulmuş bulunuyoruz maalesef.
Şimdi
Gördüğünüz gibi aradan belki 10-15 kaç yıllar geçiyor.
hala aklımda yani.
Hala konuşulan bir şey maalesef.
Şimdi tabii Fenerbahçe ve Galatasaray'da onlar da şampiyonluğun iki tane büyük adayı. Onların takımlarını nasıl buluyorsun? Yani öncelikle Fenerbahçe'den başlayalım istersen.
Fenerbahçe'nin kadrosu kesinlikle iyi bir kadrosu var. Mourinho'ya beraber bence büyük bir hava yakaladılar ama tabii ki saha sonuçları önemli. Saha sonuçları gelmediği zaman Mourinho da olsanız ülkemizde maalesef eleştiriliyorsunuz. Yani çok çabuk da eleştiriliyor. Ama ben Mourinho'nun iyi işler yapacağını düşünüyorum açıkçası yani. Biraz yani Mourinho'nun sinir uçlarla oynamazlarsa, hoca biraz çünkü fevri, hani direkt duygularını belli eden bir insan. Ondan dolayı biraz sıkıntı yaşayabilir ama eğer futbol olarak, yapacakları olarak, çünkü kolay bir şey değil. Yeni bir ülkeye geliyorsunuz. Oradaki oyuncuları tanımanız, Türk oyuncularını tanımanız. Şimdi hepsini yeni yeni tanıyor. Tabii kamp dönemi önemli. Birkaç maç önemli ama böyle zorlu yüksek maçlar oynadığınız zaman oyuncuları daha iyi tanıyorsunuz. Kapasiteleri ne yapabileceklerini daha iyi anlıyorsunuz. Mourinho da şu anda bence onları çözüyor diye düşünüyorum. Önümüzdeki haftalarda bunu sahaya yansıtarak kendi kafasındaki takım oluşturduğu zaman Fenerbahçe tekrardan yani o da en iddialı takımların biri olacağını düşünüyorum açıkçası.
Şaşırdın mı Mourinho'nun Türkiye'ye gelmesine?
Açıkçası şaşırdım, evet. Çünkü Mourinho kariyerine baktığın zaman çok üst düzey kupalar kazanmış, büyük takımla çalışmış bir teknik adam. Gelebileceğini açıkçası çok fazla düşünmüyordum ama işte Türkiye'de <laughs> olabiliyor.
Yani olabiliyor.
Evet, olabiliyor. Ama dediğim gibi ne olursa olsun bizim ülkemizde sonuçlar önemli yani. Sonuçlar gelmezse önümüzdeki günlerde Mourinho da çok fazla eleştirilir diye düşünüyorum.
Kaç tane hocayla çalıştın kim bilir? Dünya çapında hocalarla çalıştın. Böyle senin üzerinde çok iz bırakan hangisiydi?
Ya hepsinden çok şey öğrendim ya. Yani 20-25 kaç tane şu anda saymam lazım. Yani Antepspor'dan işte Ümit Milli Takım, A Milli Takım, Beşiktaş çok fazla hocayla çalıştık. Hepsinden çok şey öğrendim. Yani teknik taktik olarak, insanlık olarak, sosyoloji olarak, psikoloji olarak, davranış şekli olarak, ne bileyim bir mağlubiyette nasıl gelir veya antrenmanları nasıldır, saha içerisindeki taktiksel işte varyasyonlar nasıldır? Bunların hepsinin çok şey öğrendiğimi söyleyebilirim. Yani bir tanesi hoca dersem,
Ama bir tane böyle aklında iz bırakan bir hoca olmuştur mutlaka. Yani
ya performans derken de mesela hani öğrendiğiniz zaman mesela Del Bosque inanılmaz bir hoca değil mi? Yani kariyere baktığınız zaman işte maalesef dediğim gibi yani yaklaşımı olsun, insanlığı olsun, antrenman metotları olsun son derece önemliydi.
Yeniköy kasabı dedik, gönderdik adamı biliyorsun.
Tigana yine aynı şekilde diyebiliriz. Türk milli takımında çalıştığım hocalar, Türk hocalarımız yani yine Beşiktaş'ta çalıştığım hocalar. Bunların hepsinden çok şey öğrendiğimi söyleyebilirim açıkçası.
Galatasaray'ı nasıl buluyorsun bu sene?
Galatasaray son iki sezonun şampiyonu. Biraz doymuşluk var ister istemez. Kolay bir şey değildir yani. Bir sene bir şampiyon olduktan sonra ikinci sene hep zor geçer. Kolay değildir oyuncuları motive etmek. Bu iki senenin üzerinde tekrardan bir oyuncuları motive etmek, bir noktaya taşımak kolay değildir. Okan Hoca'nın işi biraz zor gibi. Ama sonuçta tecrübeli bir takım, tecrübeli bir hoca. Yani oyuncular tecrübeliler.
Şu anda hani Beşiktaş hazır gibi, Fenerbahçe Mourinho ile bir hava yakalayacak, çıkacak gibi ama Galatasaray her ne olursa olsun olgun, tecrübeli bir camia, bir takım. Yine toparlayıp ligin yarış içerisinde olacağını düşünüyorum açıkçası.
Ya Fenerbahçe'de bir sürü stoper var. O stoperler arasında bir türlü o ikiliyi, tandemi oturtturamadı Mourinho. Yani her maça neredeyse farklı stoper şeyiyle çıkıyor, ikilisiyle çıkıyor. Sence Fenerbahçe'de hangi ikili stoper olmalı?
Ya şimdi tabii buradaki saha içerisinde bunu hoca hani stoperlerin uyumu çok önemlidir. Aralarındaki diyaloğu, ilişkisi yani saha içerisinde hep göz göze olman lazım. Yani hiç konuşmana bile gerek yok orada. Göz göze olup iyi anlaşabilen oyunculardan kurulur ama ben şuna inanıyorum. Takımın bütünlüğü, organizasyonu iyi olduğu zaman o stoperlerin çok fazla önemi yoktur yani. Şimdi en son kim oynuyor? Beka ile Çağlar oynuyor değil mi yani?
Evet, Çağlar.
Hani iyi oyuncular bunlar, kötü oyuncular değil ki. Ama takım bütünlüğü olduğu zaman bunlar iyi olur. Ama takım bütün takım açıldığı zaman, bir organize olmadığı zaman stoperler zor durumda kalır. Yani çok iyi stoper bile olsanız sorgulanır hale gelirsiniz. Ama eğer bütünlük yakalandığı zaman stoper ne yapar? İyi mücadele eder. İşte kafaya çıkar, top keser, oyuna girer. Ama o oyun organizasyonu olduğu zaman iyidir. Dağıldığı zaman stoperler kesinlikle çok zor durumda kalır. Bence Fenerbahçe'nin stoperleri hepsi iyi olduğunu düşünüyorum yani. Bütünlüğüne sıkıntı var, evet.
Beşiktaş'ta oynarken en yakın arkadaşın kimdi?
Ya birçok arkadaşım vardı yani, o da arkadaşlarımızdan tutun da hep samimi olduğumuz.
En iyi anlaştığın.
İlk geldiğimde işte Çağdaş'la o da arkadaşımdı, onunla kaldık, iyiydik. Okan Buruk severdim ilk geldiğinde. Tayfur abi severdim, Tayfur Abiç'i. Sergen Yalçın. Yani ondan sonra.
Sergen Hoca'yla var mı şöyle güzel bir anın?
Ya valla onlar çok aklımda kalmıyor benim ya ama <laughs> evet.
Öyle mi?
Yani ama severdim bunları yani. Tayfur abi, Sergen abi, başka kim vardı? Bunlarla ilişkim iyiydi. Kendi yaşlarımı daha sonrası işte Necipler, Oğuzhanlar.
Bizim Batuhanlar falan geldi değil mi senin?
Ha, <laughs> Batuhan çok sonra.
Ha?
Evet, altyapıdan çıktı evet.
Çok küçük küçüktü değil mi o yanına geldiğinde?
Evet. Batuhan altyapıdan çıktı. Yani şu anda nasılsa o zaman da aynıydı. Zıpır zıpır yerinde duramıyor evet.
Değil mi? Yaramaz.
Ama çok yetenekliydi. Kesinlikle yani. Ama işte maalesef yeteneklerini sahaya yansıtamadı diyebiliriz. Beklentim ondan çok fazlaydı. Çok fazla potansiyeli vardı ama bunları yansıtamadı maalesef. Ya valla Batuhan'ı zapt etmek veya onu şey yapmak çok zordu açıkçası yani. Batuhan kimseyi sallayan biriydi diye. <laughs> Ama benden biraz çekinirdi. <laughs>
Bak senin çekindiğin adamı buldum Batu. <laughs>
Ya şöyle, ben severdim de Batuhan'ı ama onu da biraz da disiplin etmeye çalıştım. Çünkü şeylerini görüyorum yani, tavırlarını falan. Çok destek oldum açıkçası yani. Abi abisi olarak motivasyon açısından uyarılarda bulunduk. Performansı nasıl yükseltebilir? Her anlamda ama dediğim gibi sonuçta bu Batuhan yani. Kendi şahsına münhasır bir kişiliği var.
İşte bir kulağından girdi, öbür kulağından çıktı abi yani.
Evet. Öyle oldu maalesef. Keşke iyi olsa şu anda yani hem A milli takımda oynayacak, hem büyük takımlarda. Yani Beşiktaş'ta uzun süreler hizmet edecek. İnanılmaz bir santrafordu.
Şimdi yeni bir şeyimiz var. Yıldızımız Arda Güler. Yani Real Madrid'e gönderdik. Her hafta oynasın diye dua ediyoruz. Real Madrid maçlarını açıyoruz onu izlemek için. Ne düşünüyorsun Arda Güler?
İlk önce gurur duyuyorum. Yani Arda evet seviyoruz. Çok genç kardeşimiz. Bence Türk futbolundaki gençler için çok önemli rol model. İnşallah başarılı olur. Hani biz de hani o oynasın diye seviniyoruz, ediyoruz. Çok yetenekli bir oyuncu. Yani bu yaz döneminde tatilde aynı otele denk geldik mesela. Benim oğlum da mesela Arda'yı çok seviyormuş. Onu fark ettik. Yani tabii tabii. Yani oradaki çocukları gördüğün zaman bir Arda rol model gibi, onların kahramanı gibi. İnşallah başarılı olur. Türk gençliğine bence cesaretlendirir diye düşünüyorum. Çünkü Real Madrid gibi takımda oynamak, o ilk 11'de oynamak, kendini benimsettiği zaman bence oradaki insanların Türk oyunculara bakışı da değişecektir diye düşünüyorum. Çok, çok fazla Türk oyuncular üzerine duracaktır. O yüzden çok önemli bir misyon Arda için. İnşallah başarılı olur.
Ferdi'nin de biliyorsun gitme ihtimali var. Şu anda konuşuluyor Premier Lig'e, Brighton'a gitmesi durumu söz konusu. Ona ne tavsiye edersin?
Ya ben bir tavsiyede bulunmak şeyim yoktur. Yani tavsiye.
Hani gitsin mi, kalsın mı?
Ya şimdi Fenerbahçe Brighton'a gidiyor tabii ki. Yani Ferdi karar verecek. Fenerbahçe çok büyük bir camia. Bu takımda oynamak kolay bir şey değil ama herkesin bir değeri vardır veya bir rakamları vardır. Sonuçta futbolda bir finansal dönen bir şeyler. Kulüp de bunun kararını verecektir. Ferdi kararını verecektir. Yani zor bir karar açıkçası yani. Hani çok daha iyi takımlar olsa belki dersiniz ki tabii tabii hiç düşünmeden hani gideyim orada belki başka yerde sıçrama şansım olur.
Şampiyonluğa oynayan bir
Yine olur yani o şey değil oralarda ama Ferdi bence çok iyi bir oyuncu. Tam bir takım oyuncusu. Son derece iyi bir profesyonel. Yani böyle oyuncuların takımda bulunması bence bir nimettir. Yani çok faydalıdır takım için. Çünkü son derece profesyonel. Hiç sağıyla solla ilgilenmiyor. Sadece futbola fokuslanmış. Bütün konsantrasyonu sahada. İnanılmaz bir oyuncu.
Çok teşekkür ediyoruz sevgili İbrahim Toraman. Bizi ağırladın evinde. Eksik olmayasın.
Rica ederim. Umarım iyi olmuştur. Teşekkür ederim.
Evet, Emre Bol yollarda bu hafta nerede? İstanbul'un incisi Çengelköy'de. Çengelköy'e geldik, ne yiyeceğiz? Tabii ki yediren adamın yerine gidip kokoreç yiyeceğiz arkadaşlar. Bakmayın siz sıcağı mıcağı, öyle bir güzel gidiyor ki. Hadi gel bakalım. Ustam selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz efendim.
Nasılsın, iyi misin? Kolay gelsin.
Sağ olun, sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Hava çok sıcak ya.
Aşırı sıcak. Burası daha da sıcak.
Baba nedir bu kokoreç olayı ya? Yani bu lezzet değil mi?
Lezzet. Bu lezzet. Başka hiçbir şey değil. Lezzet. Çorba, et, kebap, hikaye.
Hikaye kokoreç şahane.
Kokoreç şahane.
Şahane.
En güzel aşklar kokoreçle başlar.
O da mı var? En güzel aşklar kokoreçle başlanmış.
Tabii ki.
Bana aşık olma sakın, kokoreç yiyeceğim.
<laughs>
<laughs> Şimdi bak. Bu nedir bunun alameti farikası güzel kardeşim? Nereden alıyorsun etini? Hayvanın neresinden yapılıyor bu?
Balıkesir ve İzmir şehirlerinde bu işin ustaları var. İlkbahar dönemlerinde kuzular güzelce beslenir.
Evet.
Kesildikten sonra bağırsakları temizlenir güzelce. Pişirildikten sonra buz odasına atıldıktan sonra buraya güzelce gelir.
Biz de bu işin en güzel kısmını, en güzel ustalığını yapıyoruz. Bakın herkes yapamaz. Biz Yediren Adam Çengelköy kokoreççisi. Burada közde pişirme olayını herkes yapamaz.
Ha, közde.
Bunu közde. Bu şurası çok önemli. Biz bunu çok iyi yapıyoruz. Bunu herkes yapar. Sarmayı da herkes yapar. Ama bunu herkes yapamaz.
Közde demek ki bu işin olayı köz.
Köz. Bunu herkes yapamaz.
Yani lezzet köz.
Şu kömür ve şurası.
Bir de meşhur Susurluk ayranı yanında.
Hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Getir bir tane Susurluk ayranı içelim ya. Ha? Usta sıcak değil mi ya?
Çok fazla sıcak abi. Çok sıcak.
Allah kolaylık versin sana vallahi.
Amin.
Kolay değil yani.
Cümlemize. Bütün
Aldığım para ananın ak sütü gibi helal kardeşim sana.
Allah razı olsun usta. Sağ ol.
Emre abicim.
Ver. Aç. Aç.
Çocukken köye gittiğimizde babaannemizin yaptığı ayranlar var ya.
Evet.
O dolaptan çıkan.
Evet.
O sıcakta. Onlardan daha güzel.
Ver bakalım. Arkadaşlar meşhur Susurluk ayranı ha. Oh.
Nasıl?
Hakikaten nefis.
Harika.
Hakikaten nefis. Ne kadar kokoreç satıyorsun günde?
Onu söylemeyelim.
Ya tamam söyleyeyim.
Onu söylemeyelim ama ortalamanın gerçekten üstünde satıyoruz.
O zaman başka bir şey söyle.
Beğeniyor, insanlarımız geliyor buraya. Buradan Beylikdüzü'nden, şehir dışlarından Kocaeli, Edirne, Çorlu, o taraflardan gelen misafirlerimiz de çok.
Biliyorum burada sıra oluyor. Evet.
Yani hani sıra dışı bir iş yaptığımız söylenebilir. Kokoreç'e göre gerçekten.
Anladım.
Küçük esnafa göre ama bu lezzetimiz Allah'a çok şükürler olsun.
Allah'a çok şükür işleri açtın ediyorsun. Yani ben buraya hakikaten ben de uzaktan geldim. Zaman zaman buraya işim olmasa da gelip sadece burada kokoreç yemeye geliyorum.
Çoğu insan bu sebebi bu. Zaten Çengelköy'de artık bir kokoreç semti olduğu için gerçekten öyle.
Yani bir evet.
Eskiden salatalığıyla meşhurdu Çengelköy.
Hıyarıyla meşhurdu.
Hıyarıyla meşhurdu.
Ha.
Şimdi kokoreç.
Eski Çengelköy değil arkadaşlar. Çengelköy hıyarı değil. Çengelköy kokoreçi meşhur artık.
Çengelköy 2007'de değişti arkadaşlar. Kokoreç semti oldu. Kokoreçiyle ünlü bir semt oldu.
Şimdi bu adam günde kaç kilo veriyor? Sıcağın başı baksana.
Biz tabii yediriyoruz da 10 kilo aldırıyoruz, 15 kilo geri alıyoruz.
Yani şimdi arkadaşlar usta sabahları 70 kilo geliyormuş buraya.
Yani verdiğimizin fazlasını alıyoruz. <laughs>
<laughs> Akşam giderken 60 kilo gidiyor yani.
85 olup 80'e geri
Hakikaten kolay değil. Bir tane bir yarım bir çeyrek ekmek yap bakalım. Bize görelim nasıl yapıyorsun. Ekmeği köze koyduk.
Tabii ki. Közde kızarmadan olmaz asla. Onun lezzeti orada zaten. Kızarmış ekmeğimiz, odun ateşinde pişen ekmeğimiz her zaman karşıdan geliyor.
Evet.
Hazır, taze, sıcak. Üstüne bir de kızartıp öyle veriyoruz.
Harika. Ne kadar sürede pişiyor kokoreç? Böyle sağ tarafa koyduğun kokoreç ne kadar süresi var mesela?
O benim ateşime bağlı. 5 dakika, 10 dakika, 7 dakika, 6 dakika o bana bağlı komple. Ama iyi pişmesi kısık ateşte kavrula kavrula.
Devamlı çevire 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 çevire.
Aynen. Aynen öyle. Yanmadan kavrula kavrula pişirmesi her zaman daha güzel, daha lezzetli olmasını sağlıyor. Evet, acı ister miyiz?
Tabii acısız olmaz.
Acısız, evet.
Şöyle buyurun. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, ben kokoreçimi afiyetle yerken Çengelköy'de bir başka Emre Bol Yollarda da buluşmak üzere. Hoşça kalın.